Merhabalar, ben İhsan Fatih Tanyeri, 45 yaşındayım. Glutatyon ve C vitamini serum takviyesini bir önce arkadaş çevremden duydum, araştırdım. Onun üzerine ben de yapmaya, denemeye karar verdim. Sebebi işte yaşımın 45'e gelmesi, faydalarını araştırmam. Özellikle bağışıklık sistemi, karaciğer, cilt, bu tip konularda desteğinin olması sebebiyle 4. seansı alıyorum şu an. İlk 3 seans sonrasında da belirgin bir şekilde yataktan kalkarken çok zorlanmam, yorgunluk hissim, böyle vücutta ağrı gibi hislerim vardı. 3. seans sonrası bayağı enerjik şu anda güne başlıyorum. Onu hissettim. Bir diğer tabii sebebi de işte şu dönem bu virüsler, salgınlar üst üste gelmesi sebebiyle de kullandım ve bunun da faydasını gördüm. Evde çocuklarım, eşim hepsi rahatsızlandı. Ben çok daha hafif, onlardan çok daha hafif atlattım bu dönemde.